Ve sizlerden sürekli devam ediyor mu, e, güvenilir mi tarzı sorular geldiği için yeni bir video çekmek istedik arkadaşlar. E, her para çektiğimizde video çekmiyoruz biliyorsunuz. E, bugünü de böyle açalım dedik. Kanalımızdaki hiçbir videoda yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Bu videoda da yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Evet, biz bugünkü görevleri yaptık. Hesabımızda on dolar var. Gördüğünüz gibi biz bu zamana kadar altmış sekiz dolar kazandık arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk para çekmeyi? My Wallet'a geliyoruz. Withdrawal diyoruz. Buraları dolduracağız arkadaşlar şimdi. Evet, bilgileri doldurduk arkadaşlar. Şimdi Submit'e basacağız ve e, çekim emrini vereceğiz. Evet. Çekim emrini verdik ve gördüğünüz gibi e, cüzdanımız sıfır dolara düştü. Evet arkadaşlar, e, hesabımızı Paribu'dan Binance'e taşıdığımız için arkadaşlar Binance'ten nedense bildirim gelmiyor. E, bu yüzden de sonradan videoyu çekip ekliyoruz. Gördüğünüz gibi saat on üç sıfır dört gibi verdiğimiz çekim emri on üç sıfır altı gibi hesabımıza ulaştı. Şimdi size buradan bu zamana kadar ne, ne kadar para çektiğimizi göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Withdrawal Record'a geldiğimiz zaman her gün on dolar on dolar çekim işlemi gerçekleştirmişiz. Bir gün on beş dolar çekim işlemi gerçekleştirmişiz. Ee, arkadaşlar şu anda biz devam ediyoruz. Ama dediğim gibi yani biz V I P iki seviyesindeyiz ve V I P iki olmak için de iki yüz otuz euro dolar para yatırdık ve ay sonunda üç yüz dolar kazanacağız. Yani şu anda hala artıda değiliz ama söyledim size daha önce de bu uygulama bize geleceği olan bir uygulama gibi geldi. Ve biz de bu yüzden yatırım yaptık. Altyapısı sağlam olduğu için yatırım yaptık. Bu task'e geldiğiniz zaman işte tamamlanan görevleri buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet e, stabil ilerliyor şu anda. Herhangi bir problemi yok. V Bo'ya geldiğiniz zaman arkadaşlar burada da paranızı faize yatırabiliyorsunuz. Burada faiz oranları da belli. İşte haftalık yüzde sekiz, on beş günlük yüzde on iki, otuz günlük yüzde on beş ekstra faiz de veriyor.
E, karar sizin arkadaşlar. Dediğim gibi biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Biz ne yaptığımızı size aktarıyoruz. Neyi tercih ettiğimizi size, size aktarıyoruz. Bir sürü bir sürü uygulama var biliyorsunuz şu anda sağda solda gezen. Ama biz onları güvenilir bulmadığımız için ee, Anda Medya'dayız. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Hoşça kalın.